Evet arkadaşlar, deneme sınavından çıktınız. İyi geçtin umuyorum. İsterseniz soruları cevaplamaya başlayalım. Birinci soruda Fransız İhtilali milliyetçilik, ulusçuluk, eşitlik ve adalet gibi fikirlerin dünyaya yayılmasına neden olmuştur. Bu fikirler dünya milletlerini derinden etkilemiş, toplumsal ve siyasi alanda birçok değişim yaşanmasında etkili olmuştur. Özellikle milliyetçilikle yayılmaya başlayan her millet kendi devletini kurabilir fikri bazı ulusların ayaklanmasına neden olmuştur. Bu fikirden en çok zarar gören devletlerden biri de Osmanlı Devleti olmuştur. Buna göre Fransız İhtilali ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Burada çok uluslu devletlerin olumsuz etkilenmesine neden olmuştur diyebiliriz. Neden? Ee, baktığımızda her millet kendi devletini kurabilir fikri bazı ulusların ayaklanmasına neden olmuştur diyor. Ve aynı zamanda bize Osmanlı Devleti'nden örnek veriyor. Osmanlı Devleti o dönemde çok uluslu bir yapıdadır. Ve bu paragraftan bizim çıkarabileceğimiz çok uluslu devletlerin olumsuz etkilenmesine neden olmuştur diyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkı. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda giderlerini karşılayabilmek için Avrupalı devletlerden yüksek faizli borç aldı. Ancak aldığı dış borçları ödeyemez hale gelince iflas ettiğini bildirdi. Alacaklı devletler Osmanlı Devleti'ne verdikleri borçları geri alabilmek için Düyun-u Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurdular. Osmanlı gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koyan bu teşkilat maden yataklarını kullanıyor, vergileri topluyor ve alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu. Bu gelişmeler aşağıdaki görüşlerden hangisini desteklemez? Yani paragraftan hangisi çıkarılamaz? Bize bizden onu istiyor. Osmanlı ekonomisi alacaklı devletlerin denetimine girmiştir. Evet arkadaşlar, Düyun-u Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurulması. Düyun-u Umumiye zaten diye, e, hatırla, hatırlamamız gerekirse Düyun-u Umumiye Borçlar İdaresi diye geçiyor. Burada Osmanlı ekonomisi alacaklı devletlerin denetimine girdiğini söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığını yitirmiştir. Evet, Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığını yitirmiş. Neden? Çünkü gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el, ko- el koyan bu teşkilat maden yataklarını kullanıyor, vergileri topluyor ve alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu. Buraya baktığımızda ekonomik bağımsızlığını yitirdi. Çünkü e, alacaklı devletlerin ekonomik denetimi altında olduğu için.
Alacaklı devletler Osmanlı Devleti'ni sömürgeleştirmiştir. Evet arkadaşlar diyebiliriz. Gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koyması, yine e, madenlerinden yararlanması ve alacaklı devletler vergileri kendi lehine toplaması Osmanlı'yı sömürgeleştirmiştir diyebiliriz. Ama alacaklı devletler Osmanlı ekonomisinin gelişimine öncelik vermiştir. Böyle bir şey çıkaramayız. Paragraf da bundan bahsetmiyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. Verilen bilgi ve gelişme değerlendirildi. Osmanlı Devleti'nin meşrutiyete geçmesiyle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine varılamaz? Bir bilgi vermiş ve sonrasında bir de gelişme vermiş. Bizden buradan bir çıkarım yapmamızı istiyor. İlk önce bilgi okuyalım. Monarşi rejiminde hükümdar tek başına ülkeyi yönetir ve tüm kararları tek başına alır. Meşrutiyet rejiminde ise hükümdar ve halk ülkeyi birlikte yönetir. Halkın yönetimde kısmen de olsa söz hakkı vardır demiş bilgide. Gelişmede ise Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş altı yılında kanun esası ilan ederek monarşi rejiminden meşrutiyet rejimine geçmiştir. Buradan hangi çıkarım yapılamaz, hangisine varılamaz demiş. Halkın yönetime, halk yönetime katılma hakkı elde etmiştir demiş bir A şıkkında. Evet arkadaşlar, monarşiden meşrutiyete geçmiş. Monarşi neydi? Hükümdar tek başına ülkeyi yönetiyordu. Meşrutiyette ise halkla birlikte ülkeyi yönetiyor ve kısmen de olsa bir söz hakkı var. Halk yönetimde yönetime katılma hakkı elde etmiştir diyebiliriz buradan. C, C şıkkında Osmanlı Devleti'nde rejim değişikliği yaşanmıştır. Evet, rejim değişikliği yaşandığını söyleyebiliriz. Monarşi rejiminden meşrutiyet rejimine geçmiş. D'de Osmanlı Devleti'nde demokratik gelişmeler yaşanmıştır. Evet, D'de Osmanlı Devleti'nde demokratik gelişmelerin yaşandığını bize söyleyebilir. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanun Esası Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası ve aslında ve sonrasına baktığımızda monarşi rejiminden meşrutiyete geçmesi de demokratik gelişmelerin olduğunu gösterir. Ama padişahın yetkileri genişlemiştir demiş. Tam tersi, padişahın yetkileri kısıtlandırılmıştır. Neden? Monarşi rejiminde hükümdar tek başına ülkeyi yönetecekken meşrutiyette ise halkla birlikte yönetmesi gerekiyor. Burada da monarşi rejiminden meşrutiyete geçtiği için padişahın yetkisi kısıtlandırılmıştır arkadaşlar. O yüzden üçüncü sorunun cevabı B şıkkı. Öyle bir şey. B şıkkı. Bu sorulan bu çıkarılamaz. Bu cevap çıkarılamaz.
Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan diğer Balkan ülkelerine göre daha fazla toprak kazanması Yunanistan, Sırbistan, Romanya ve Karadağ'ı rahatsız etmiştir. Bunun üzerine bu devletler arasında İkinci Balkan Savaşı başlamıştır. Bulgaristan savaşta zor duruma düşünce Osmanlı Devleti kargaşadan yararlanarak Edirne'yi Bulgaristan'dan geri almayı başarmıştır. Buna göre İkinci Balkan Savaşı'nın başlamasında Birinci Balkan Savaşı'nın etkileri vardır. Osmanlı Devleti Balkanlarda yaşanan durumdan fayda sağlamıştır. Bulgaristan ve Osmanlı Devleti İkinci Balkan Savaşı'nda birlikte hareket etmişlerdir. Yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar burada e, C şıkkı yani bir ve iki denilen yargılara ulaşılabilir. Neden? Çünkü baktığımızda Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'ın diğer Balkan ülkelerinden daha fazla toprak kazanmasına kazanması Yunanistan, Sırbistan, Romanya ve Karadeniz Karadağ rahatsız, rahatsız etmiştir. Bunun üzerine İkinci Balkan Savaşı çıkması bu bize birinci öncülü verir. İkinciye baktığımızda ise Osmanlı Devleti Balkanlarda yaşanan durumdan fayda sağlamıştır. Evet, fayda sağlamıştır. Zaten paragrafta da Osmanlı Devleti kargaşadan yararlanarak Edirne'yi Bulgaristan'dan geri almayı başarmıştır diyor. Buna da ulaşabiliriz. Yani cevabımız C şıkkı bir ve iki. Selanik'e ait özelliklerden biri de kültürel etkileşime açık olmasıdır diyen bir tarihçi aşağıdakilerden hangisini bu düşüncesine kanıt olarak gösteremez? Yani böyle bir çıkarım yapamaz diyor. Liman ve demiryolu ile ülkenin ve dünyanın farklı yerlerinde irtibat halinde olması, evet, bir etkileşim söz konusudur. Ticari önemi nedeniyle çok sayıda yabancı tüccar tarafından ziyaret edilmesi, evet, yine bir etkileşim söz konusu. O Selanik'e gelen o dönemki tüccarlarla Selanik'te yaşayan halk bir etkileşim sağlamıştır diyebiliriz. Avrupa'da basılan gazete, dergi ve kitapların kolayca temin edilebildiği bir yer olması aynı zamanda bir Avrupa ile bir etkileşimin olduğunu söyleyebiliriz. Ama zengin sanat, sanattan anlayan sınıfların burada bulunması. Arkadaşlar bundan bir etkileşim olduğu çıkarılamaz. Sanattan anlayan bir sınıfın olduğu çıkarılabilir. Ama dediğim gibi bir etkileşim söz konusu değildir. O yüzden cevabımız B şıkkı.
Mustafa Kemal'in yetiştiği dönemde Osmanlı Devleti'nde eğitimin durumu şu şekildeydi. Bir tarafta geleneksel öğretime devam eden dini derslerin ağırlıkta olduğu mek- mektep ve medreseler vardı. Diğer tarafta Batı örneklerine göre kurulmuş okullar, askeri ve çeşitli meslek okulları bulunmaktaydı. Ayrıca gayrimüslimlerin açtıkları azınlık okulları ile yabancı devletler tarafından açılan, son dönemlerde sayıları gittikçe artan yabancı okullarda fa- faaliyetteydi. Buna göre Osmanlı Devleti'nde eğitim alanında görülen bu durum ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkına bakalım. A şıkkında eğitimde birliği sa- sağlayamamıştır diyor. Evet, eğitimde birlik sağlanamamış. Neden? Çünkü mektep ve medreseler var. Askeri ve çeşitli meslek okulları var. Yabancı okullar var. Burada bir eğitimde bir birliğin olduğu söylenemez. B şıkkında birbirinden farklı eğitim kurumları mevcuttur demiş. Evet, medreseler, askeri ve çeşitli okul, meslek okulları, yabancı okullar. Burada çeşitli eğitim kurumlarının olduğunu söyleyebiliriz. Meslek edindirmeye yönelik okullar açılmıştır. Evet, paragrafta zaten çeşitli meslek okulları bulunmaktaydı diyor. Burada meslek edindirmeye yönelik bir okulun da olduğu söylenebilir. Ama biz paragraftan yabancı okulların faaliyetlerini sınırlanmalar gel-, geliş, getirilmiştir. Yabancı okulların faaliyetlerine sınırlanmalar getirmiştir. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Yabancı okullar faaliyeti var ama sınırlan, sınırlanmışlar ve sınırlandırılmışlardır gibi bir e, çıkarımı paragraftan elde edemeyiz arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı. Yabancı okulların faaliyetlerine sınırlamalar getirmiştir. Böyle bir şey yok. Mustafa Kemal Harp Okulu yıllarında memleketin idaresinde ve yönetimindeki sorunlarla ilgilenirken derslerine de ihmal etmemiştir. Fransızca öğrenmeye ciddi bir zaman ayırmıştır. Ona göre bir kurmay subay kesinlikle yabancı dil bilmelidir. Bunun aksini düşünmek büyük hatadır. Bu metinde Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili faaliyetlerine değinmiştir? Arkadaşlar siyasi ve kültürel. Neden siyasi ve kültürel? Siyasi çıkarımını şuradan sağlayabiliriz. Memleketin idaresinde ve yönetimindeki sorunlarla ilgilenmesi onun siyasi faaliyetler, faaliyetlerini bize gösterir.
Kültürel olarak da bakarsak Fransızca öğrenmeye ciddi bir zaman ayırmış. Yani kültürel gelişimle Mustafa Kemal'in önem verdiği söylenebilir. O yüzden A şıkkı siyasi ve kültürel olması lazım. İstanbul Harp Okulu Mustafa Kemal'in başkenti ve buradaki siyasi düşünceleri daha yakından tanımasına, vatan ve millet fikirlerinin olgunlaşmasına, batılı çağdaş fikirler yeşertmesine katkı sağlamıştır. Burada ülke sorunlarını ülke sorunlarına yönelmiş, dünyadaki gelişmeleri takip etmeyi ihmal etmemiştir. Buna göre Harp Okulu yıllarının Mustafa Kemal'e milli duyguların güçlenmesi, modern dünya görüşüne sahip olması, siyasi fikirlerin oluşması, diplomatik deneyimler elde etmesi, kazanımlarına hangilerine katkı sağladığı söylenebilir. Burada bir, iki ve üç dememiz lazım. Milli duyguların güçlenmesine, zaten vatan ve millet fikirlerinin olgunlaşmasına dediği yerde biz bunu söyleyebiliriz. Modern dünya görüşüne sahip olmasına kazanımlarını hangileri sağladığı kısmında batılı çağdaş fikirleri yeşermesine katkı sağlamıştır. Yani böyle bir kazanımı da var. Siyasi fikirlerin oluşmasına, evet, burada İstanbul Harp Okulu'nda okurken Mustafa Kemal'in başkenti ve buradaki siyasi düşüncelerin daha yakından tanıması onda siyasi fikirlerin oluşmasına katkı sağlamıştır. Ama diplomatik deneyimle alakalı herhangi bir şekilde paragraf bize bilgi vermiyor. Bu yüzden bir, iki ve üç dememiz lazım. Yani cevabımız C şıkkı. Mustafa Kemal idadi öğrenimini boyunca meslek ve fikir bakımından gittikçe gelişen, kendine güvenen, yetişmek ve ilerleme tutkusuna sahip, çok çalışkan, yurtsever ve seçkin bir öğrenci görünümündedir. Çocukluğundan beri giyinmeyi seven bu öğrenci hayatta başarının çok çalışmaktan geçtiğini öğrenmekle beraber sırtını dünyaya çevirmemiştir. Mustafa Kemal'in lise yıllarına dair olan bu metindeki aşağıdaki kişilik özelliklerinin hangisine değinilmemiş demiş. Vatanseverliğe değinilmiş. Yurtsever bir kişi olduğundan dolayı vatanseverliğe değindiğini söyleyebiliriz. Çalışkanlığı zaten hayatta başarının çok çalışmaktan geçtiğini söylemesi çalışkanlığını gösterir. Yeniliklere açık olması paragrafta yine yeniliklere açık olduğunu bize söylüyor. Ama ileri görüşlüğüyle alakalı herhangi bir şekilde bir bilgi bize vermediği için biz B şıkkı dememiz lazım.
Aşağıda, aşağıda Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okullardan bazıları verilmiştir. Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Akademisi. Buna göre verilen okullara bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz ya da söylenemez diyebiliriz. Arkadaşlar bu tip sorularda ulaşılamaz, ulaşılabilir kısımlarını iyi okumamız lazım ki yanılmayalım. Yanılabiliriz iyi bir şekilde okumazsak. Mesleki eğitim almıştır. Evet, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Akademisi hepsi askeri mesleğine yönelik aldığı eğitim aldığı eğitimlerdir ve eğitim aldığı kurumlardır. Farklı şehirlerde öğrenim görmüştür. Evet, Selanik, Manastır, İstanbul hepsi farklı şehirler. Lise eğitimini Manastır'da almıştır. Evet, söyleyebiliriz. Manastır Askeri İdaresi zaten Mustafa Kemal'in lise hayatının geçtiği okuldur. Ama eğitim gördüğü şeylerin kültürüne saygı duymuştur. Soruda zaten herhangi bir şekilde burada bir e, bize bilgi verilmiyor. O yüzden D şıkkı eğitim gördüğü şeylerin kültürlerine saygı duymuştur diyemeyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım başarılı bir sınavdan çıkmışızdır.